Türkiye'ye hücum etmiş olan Azerbaycan'a hücum etmiş sayılır. Hepimiz, birimiz, birimiz, hepimiz için anlayışının çok önemli bir göstergesidir. Bu aynı zamanda savunma sanayindeki işbirliğinin de çok önemli göstergesidir. Yerli savunma sanayinin geliştirilmesi bakımından Azerbaycan ve Türkiye'nin savunma sanayilerinin işbirliği bir Türk savunma sanayi oluşumunda çok önemli bir adım olacaktır. Bu Akıncı, taarruzi, insansız hava araçları. Bugün Azerbaycan'da e, test uçuşları yapılan taarruzi insansız hava araçları Akıncı çok önemli bir adımdır. Neden çok önemli bir adımdır? Dünyanın en gelişmiş taarruzi insansız hava aracıları statüsünde yer alan Akıncı'yla bir kere Azerbaycan kardeş ülkemiz, kardeş devletimiz Azerbaycan gücüne güç katmıştır. Dosta güven, düşmana korku salmıştır. Bir de bunun en önemli özelliği de şudur. Bu Akıncı TİHA'lar, Akıncı TİHA'lar öyle dışarıya muhtaç olmadığımız TİHA'lardır. Yani ne uçağın kendisi, yani bu taarruzi insansız hava aracının kendisinde dışarıya bağımlıyız, ne de silahlarında. Hepsi yerli üretim. Onun için kimse Azerbaycan'ı ve Türkiye'yi köşeye sıkıştıramaz. Bu Azerbaycan'ın Azerbaycan'ın savunmasında, sınırlarının güvenliğinin sağlanmasında Azerbaycan'a kötü niyet besleyenlere karşı en önemli adımlardan bir tanesi olmuştur. Hakikaten söylüyorum, Azerbaycan'ın gücüne güç katmıştır. Artık bundan sonra Azerbaycan'ın düşmanları düşünsün diyorum.
Bəli.
Şimdi bir de bu Akıncı TİHA'ların teknik özellikleri çok çok yüksek. Yani kırk bin fite kadar harekat, o irtifada harekat icra edebiliyorlar. bin beş yüz kiloluk yük taşıyabiliyorlar. Bombalar hepsi yerli yapım bombalar. Füzeler hepsi yerli yapım füzeler. yirmi dört saate aşkın süre havada kalabiliyorlar. Ve her yerden yönetilebiliyorlar. Kumanda odasından yönetile, yönetebiliyorlar. Azerbaycan Devlet Başkanımız Sayın İlham Aliyev bugün onları kullandı. Bizzat uçurdu. Akıncı TİHA'ları kendisi uçurdu, kendisi kullandı ve imzasını da attı. Akıncı TİHA'ya Haydar Aliyev Başkanımızın imza atması, imza atması hakikaten çok başka bir mesajdır. Bu mesaj anlayana gitmiştir diye düşünüyorum.
Aydındır. Təşəkkür edirəm. E, çox dəyərli fikirlərinizə görə sizə xoş günlər diləyirəm.
Sağ olun.
Əlbəttə ki, bizim bir-birimizə bağlılığımız çox böyük ruh verir hər iki xalqın nümayəndələrinə və biz həmişə bütün çağırışlara hazır olmalıyıq.
Sağ olun.
Təşəkkür edirəm bir daha. Salamat qalın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ